Hadi gelin. Of Pandiş, illa gelmek zorunda mıydık? Bebek misin ya? Buradan kim korkar ki? Baksana. Çok şirin bir ev. Sadece merak ettik ve bakmaya geldik. Hem onaylayan da sensin. Sanırım haklısın. Hem içeride ne olabilir ki? Çok şirin bir eve benziyor. Evet yani. Diğerlerini bekleyelim hadi. Tamam. Ben de geldim. Çok heyecanlıyım. Acaba içeride neler var? Ya bir şey yoktur değil mi? Değil mi? <laughs> Yok yok, bence kesin içeride hayalet var. <clears throat> Yo, ne hayaleti canım? Yoktur. Ya bir şey diyeceğim çocuklar, ben gelmese miydim? Şimdi kalp krizi falan geçiririm, ölürüm. Ay ay, kesinlikle ben gelmiyorum. Geliyorsun. Ama benim kalp krizi geçiririm. Şekerim düşer orada. Hayır, geliyorsun. Ama Şirin nerede? Ay Şirin diyorum. İpek nerede? İpek. Ha, o mu? O sonradan korkup gelmeyi bıraktı. Yani gelmemeye karar verdi. Öyle diyelim. Hem zaten yapması gereken ödevleri varmış. Biz dördümüz aynı sınıfa geçiyoruz yani hepimizin var. Vallahi ben bitirdim. Ben de bitirdim. Vallahi bana hiç sormayın. Ben direkt bitirdim. Öf, ben de bir ara yapacağım işte ödevimi. Neyse şimdi konumuz ödev değil. Hadi eve gidelim. Tamam. Önden geç. Hayır, ben en arkadan geleceğim. Sen öne geç. O zaman arkadan hayalet gelir. Ha, sen arkadan gel. Hayır hayır, ben önden geleceğim. Tamam tamam. Hadi gelin. Bir şey var mı?
Beni de bekleyin. Beni de bekleyin. Ay, bu ne ya? Kokmuyor da. Herhalde su. Ay ama iğrenç. Her tarafta çamur. Herhalde toprakta suya değince çamur oldu. Neyse artık gidelim. Bu ne? Toprak mı bu? Neyse hadi gidelim. Olmaz, biz burayı keşfetmeye geldik ve keşfedeceğiz. Hadi gelin. <sighs> Ama bak size yemin ederim ben şimdi kalp krizi geçireceğim. Ah, fasulye. Hı? Örümcek ağı. Hı? Orada bir şey mi var? Neyse. Ya orada bir şey var değil mi? Hadi gidelim artık. Hayır. Hani sen de korkuyordun? Yoksa Pandiş bizi rahat rahat bırakmayacak. Ne yapayım? Evet, biz bugün buraya geldik ve gezeceğiz. Çizgili nerede kaldı? Geldim, geldim. <clears throat> Çekil azıcık. Evet. Burada pek bir şey yokmuş. Evet, ben size demiştim, hepsi yalan. Hey, hemen geziyi bitirelim demedim ben. Ben de öyle bir şey demedim ki. Diğer odalara da bakalım. Yo. Tamam. Ama çabuk olalım. Hadi gelin. Hadi fasulye. Ay tamam tamam. Anlamadım. Geliyoruz madem, neden gecenin köründe geliyoruz? Aynen. Çünkü gecenin köründe daha korkunç oluyor. Ya. Yo.
Ay örümcek vıcık vıcık. Yine toprak. Hadi gelin. Hadi fasulye. Korkak. Yemin ederim günün sonunda tansiyonum yükselecek. Ve öleceğim. Korkudan. <gasps> Örümcek mi o? Hani nerede? <gasps> Örümcek mi? Ay ben gidiyorum. Boş ver, geri gelir korkudan. Haklısın. Gayet tatlı. Kesin öyledir. Sakın kıpırdamayın. Ay tamam. Örümcek korkum var. Tamam tamam anladık. Ah, güvendeyiz. Sonunda. Aa, örümcek geldi. Aa. Bir şey yok. Kendini yerlere atmana gerek yok. Dev kadardı, bu kadardı, elim kadardı. Çok büyük bir örümcekti. Elim kadardı, dev gibiydi. Tamam büyüktü ama o kadar da değildi. Hadi odayı inceleyelim bari. Hazır geldik, boş boş durmayalım. Ben öleceğim. Abartma. Her tarafta neden toprak var? Çok pis burası. Bir ara burayı temizlemeye gelelim. Oldu canım. Ay şakadan da anlamıyorsunuz. Vay be, burada ne çok şey varmış. Karınca var burada. Burada da hamam böceği. Ay iğrenç. Şaka yaptım ya. Sadece çatlak bir duvar var. Ona bakıyorum. Hiç örümcek mi yok mu yani? Yok şu anlık. Örümcek olsun diye dua mı ediyorsunuz? Tüh size tüh.
Neye bakıyorsun? Aa, beni de alın aranıza. Aa, ben korkuyorum. Hiç. Topraklara bak. Topraklar. Topraklar, topraklar. Hiç fena kokmuyorlar. Buradaki örümcek ağları neden var? Diğer o büyük örümceğin miydi acaba? Bilmiyorum ama. Sizi öldüreceğim. Ölürsem tabii. Ölürsem. Ölürsen bizi nasıl öldüreceksin? Siz de öldüğünüzde de sizi öldürürüm. Evet. Siz de öldüğünüzde sizi cennette öldürürüm. <sighs> Çok saçma. <laughs> Çocuklar, siz de kafanızda bir şey hissettiniz mi? <laughs> Ne oldu Yağmur? Pandiş. Fasulye kaç. Çocuklar. No.